Merhabalar. Daha önceki derslerimizde e-mail adres uzantılarımızı serhat nokta com ve ankara nokta com olarak değiştirmiştik. Şimdi bizim e, Virtual Directory'deki adreslerimiz serhat nokta local'di. Çünkü bizim domainin adı serhat nokta local'di. Şimdi biz e, serhat nokta local değil de artık serhat nokta com'a çevirelim biz bunları. Virtual Directory'leri serhat nokta com'a çevirelim. Daha sonra şu şekilde X C bir Serhat Lokal E C P olarak e, giriş yapıyorduk. Şöyle göstereyim. Daha doğrusu O V A'ya girerken de ne yapıyorduk? H T T P S serhat nokta local ters slash ova diyorduk. Şurası maildi tabi. Şimdi burayı mail nokta serhat nokta com e, yapalım. H T T P S de yazmadan e, girelim. Onları yapacağız. Sonra domain adı ve username kullanarak giriş yapıyoruz. Burada ne yapıyoruz? Domain adını yazıyoruz. Sonra kullanıcı adını yazıyoruz. Bunu da sadece kullanıcı adı olarak ank bir yazdığımızda direkt girsin. Onu yapalım. Evet, görüldüğü gibi bizim domainimizin adı serhat nokta local. Biz e-mail adreslerimizi serhat nokta com yaptık. Ee, o yüzden virtual directory'lerimizi de değiştirelim. O V A'yı da artık serhat nokta local değil de serhat nokta com'la e, giriş yapalım. Bunun için bir Exchange birde şu an sadece bir tane Exchange makinem var. Buradaki virtual directory'leri ilk başta bir değiştirelim. Virtual directory'leri nasıl değiştiriyorduk? Shell'den değiştirebiliyorduk. Şimdi virtual directory'leri şöyle bir girelim. General'a geldiğimizde burası mail nokta serhat nokta local ova. Buradaki virtual directory bu şekilde olduğu için biz de O V A'ya bu şekilde giriş yapıyorduk. Şimdi biz bunları mail nokta serhat nokta com olarak değiştirelim. Şimdi nasıl değiştiriyorduk? Mesela get client, şöyle diyelim, get ova virtual directory diye e, gösteriyorduk. Mesela get virtual di-, ova virtual directory'ye baktığımızda onunla ilgili özellikleri bulabiliyorduk. Şöyle yazdığımızda da F L internal U R L external U R L yazdığımızda da burada U R L'lerini görebiliyorduk. Sonra biz bunu ne yaparız? Şuradan set O V A Virtual Directory diye devam ederiz. Ama bunu gerek yok. Ali Tajran makalelerinden yararlanalım. İlk başta get Exchange U R L Ali Tajran dediğimizde Google'a Ali Tajran'ın Find Exchange Server U R L'sini gösteren bir e, script'i vardı. Bir onlara bir bakalım. Şurada get Exchange U R L script'i var. Bu script'i bir alalım. Kopyalayalım. Kendi sunucumuza bir atalım. Bunu bir kaydedelim. Sonra ismini de aynısı gibi yapalım. Şuraya alalım. Bunu da kaydettik. Ali Tajran bunu şu şekilde yapıyor. Burada da göstersek olur aslında. Onun gibi yapalım. Copy. C diskine atıyor bunu. Şu anda tabi bunun uzantısı T X T daha. View kısmından uzantıları görelim. Şuradaki T X T'yi bir silelim. Şimdi bunu bir shell'de çalıştıralım. Şurayı bir clearlayalım. Bir C dizinine bir gidelim. Şurada server E X C bir server adını da parametre olarak istiyor. Burada bütün U R L'leri görebileceğiz. Şu anda bütün e, U R L adreslerimizi görüyoruz. Şimdi serhat nokta com için bir D N S kaydı açalım. Çünkü artık mail nokta serhat nokta com olacağı için şu D C makinemize girelim. New zone. Burada serhat nokta com yapıyorum. Bu iç D N S'te de artık olması gerekiyor. M X kaydı değil, A kaydı açacağım. Çünkü U R L adreslerimi değiştiriyorum. Artık Exchange buradaki adreslerden açılacak. Exchange'deki web sitesi O V A buradaki adreslerden açılacak. Mail ve I P adresimi yazıyorum. Şimdi ikinci Exchange makinesini kurduğumuzda onun da bu şekilde kaydını girmemiz gerekiyor. Sonra bir de Auto Discover'ımızı girelim. Auto Discover. Yine Exchange makinemizin I P'sini yazıyoruz.
Tamam. Şimdi burada U R L'leri o script sayesinde bulmuştuk. Şimdi bu yine Ali Tayran'ın bir script'i var. Ee, şurada get exchange U R L değil de set exchange U R L Ali Tayran diye aratalım. Burada uzun uzun zaten tek tek yapmış. Nasıl değiştirileceğini de göstermiş. Şimdi biz script halini bulalım burada. Ne diyor? C'nin altına scripts klasörünün altına kopyalamış. Burada çalıştırıyor ve şuradaki kısımları değiştirmemizi istemiş. Bunları değiştirip çalıştıralım. Şunu bir açalım. Yine bunu ben kopyalıyorum. Şurada yeni bir text dokümanına bir atalım bunu. Ve text dokümanında düzenleyelim bunu. Burası mail olacak. Burası serhat nokta com olacak. Makinemizin adını da yazalım. X C bir. Bunu bir kaydedelim. Şunun isminden kopya çekelim. Copy. Şuradan rename'den bunu yapıştıralım. Ve başına set yazalım. Tamam. Sonra bunu kopyalıyorum. C yapmış. Orada da yapsam olur ama ben direkt C dizinine atıyorum. Hatta o script klasörünü atmış. Fark etmez. Buraya atıyoruz. Şunu da uzantısını T X T'sini silelim. Ve direkt bunu çalıştıracağım artık. S harfine basıyorum. Evet. Set Exchange U R L P S bir ve çalıştırıyorum. Bir I I S'i restart etmeden bir deneyelim hemen. Mesela şurada H T T P S mail nokta serhat nokta com slash ova. Evet, şu anda sayfamız artık serhat nokta com olarak gelmeye başladı. Şuradan E C P'ye bir e, giriş yapmayı deneyelim. Buradan bir çıkalım. H T T P S mail nokta serhat nokta com slash E C P.
Burası da artık bu şekilde giriliyor. Şimdi bizim amacımız şuradaki domain username kısmında sadece username olarak girişi yapacağız. Biz şu anda bir girişimizi yapalım. Girebiliyor muyuz? Sayfamız açıldı. Şimdi amacımız sadece kullanıcı adıyla o kısma girmekti. Yine servers kısmından Virtual Directory'ye giriyorum. Burada Exchange iki olduğu zaman Exchange iki için de aynısını yapacağız. Şu anda Exchange bir var. O V A. O V A'ya geliyorum. Görüldüğü gibi buradaki U R L'lerimiz de değişmiş. Authentication kısmına geliyorum. Burada Authentication kısmında zaten neyin ne olduğu belli oluyor. Burada logon format var. Logon formatımız domain username. Default'ta bu şekilde olduğu için böyle olmuş. Username only'yi seçiyorum ben. Hangi domain için kullanacaksın diyor. Serhat nokta local domain için seçeceğim. Save diyorum. Burada authentication tipleri var. Integration, Windows Authentication falan. Bu e, kullanıcı adı ve şifre soran bir ekran geliyor. O şekilde giriş yapıyorsunuz. Evet, I I S'i bir restart edin diyor. Şu komutları da kullanarak I I S'i restart edebilirsin diyor. Ben e, şöyle yapıyorum. Servislerden direkt I I S'i restart edeceğim. World Wide Web Autodesk Restart diyorum. Daha sonraki amacımız da hani slash ova koymadan, H T T P S koymadan direkt mail nokta serhat nokta com yazdığımda ben O V A'ya gidebileyim. Benim amacım o. Kullanıcılar buraya gelip de böyle uzun uzadıya yazmazlar. Biz nasıl giriş yapıyoruz? H T T P S mail nokta serhat nokta com ova diye yazıyoruz. Kullanıcılar için hoş bir şey değil bu. Biz sadece şunu yazdığımızda girebileceğiz. Onu deneyeceğiz. I I S'imiz bir restart olsun. I I S'imiz restart oldu. Şimdi ben şuradan bir yeniden bir tarayıcı açıyorum. H T T P S ile giriyorum şu anda. serhat nokta com slash ova diyorum.
Biraz geç açıldı. O yüzden ben videoyu durdurdum ama kendine geldi. Şu şekilde gördüğünüz gibi sadece username kısmı etkin. Mesela emin nokta sayan kullanıcısıyla direkt Serhat yazmadan, domain adını yazmadan giriş yapabiliyorum. Görüldüğü gibi güzel. Şimdi benim amacım, bundan sonraki amacım da mail nokta serhat nokta com olarak sadece mail nokta serhat nokta com yazdığımda giriş yapabilmem. Bunun için I I S açıyorum Exchange makinesinde. Burada default website kısmını vuruyorum. Burayı mail nokta serhat nokta com olarak düşünebilirsiniz şu default website'ı. İşte slash E C P yazınca E C P paneli, slash O V A yazınca O V A'ya gidiyor gibi. Şimdi default website'ı seçtim ve buradan H T T P redirect kısmına tıklıyorum. mail nokta serhat nokta com yazdığımda nereye yönlensin? Onu belirt diyor. H T T P S mail nokta serhat nokta com slash O V'ya yönlensin. Burada önemli nokta şu aşağıdaki online redirect kısmını seçmemiz. Ee, bunun amacı da e, diğer dizinlere yazdığımızda, yani bir admin mail nokta serhat nokta com E C P yazdığında E C P sayfasına gidebilsin. Onun için bunu belirtmek zorundayız. Bunu bir apply diyelim. Eğer ikinci exchange'imiz olsaydı onda da aynı şeyi yapacaktık. Şimdi e, yazdığımızda büyük ihtimal hata alacağız. Yazalım. Onun da sebebini söyleyeceğiz. Şuradan bir sign out alalım. Tarayıcıyı kapatalım. Tarayıcıyı yeniden açalım. mail nokta serhat nokta com diye yazıyorum. I I S'i yeniden de başlatmamız gerekebilir yine. Evet, şu anda access mail serhat nokta com was denied diyor. E, hata alıyoruz şu anda. Hata almamız şu anda normal. Onu da gösterelim. Burada S S L settings var. Bu S S L settings require S S L diye seçili. Bunu kaldırıyoruz. Buradaki S S L'i kaldırmamız güvensiz anlamına gelmiyor. Apply diyorum. Yine bir yeniden deneyeyim.
Olmadı I I S'i bir yeniden başlatırız. Sayfamız geldi. Kendisi direkt H T T P S mail nokta serhat nokta com'a yönlendirmesini yaptı. Şimdi admin peki slash E C P yaptığında gidebilecek mi? Bir de ona bakalım. Sign out diyelim yine buradan. mail nokta serhat nokta com slash E C P diyoruz. Ve admin de görüldüğü gibi sadece username kısmını artık yazarak da şu anda bir hatayla karşılaştık. Şimdi tepeden S S L'i e, iptal ettik ama bu S S L'i tepeden iptal ettikten sonra şuradaki S S L kısımlarını tekrar yapılandırmamız e, gerekiyor. Şimdi şöyle yapalım. Default website no. Diğerleri yes, bir PowerShell no olacak. Tekrardan bir bakalım. Default website işte H T T P redirect yes, şunlar da no'ya çekin diyor. Devam edelim. Şöyle aldığımızda ilk başta S S L enable kısımlarına bir bakalım. Default website'da S S L settings'te S S L enable değil. Daha sonrasında A P I kısmında etkin. Auto Discover'da bakalım. Yes yapın diyor. E C P'ye gelin diyor. E C P'de yes yapın diyor. E W S'ye gelin diyor. Burayı da yes yapın. M A P I'de yes. Tamam, M A P I yes olmuş kendiliğinden. Bu kısım yes. O A B yes. O V A'yı da yes yap diyor. PowerShell'i no yap diyor. Tamam. R P C'yi yes yap diyor. Tamam. Daha sonra H T T P redirect kısımlarına gel diyor. Default website'ın şöyle bir H T T P redirect kısmına gelelim. Yes yap diyor. A S P client'a gelelim. Bunun S S L settings'ine de bakalım da. Bunda da yes diyormuş. Atlamayalım onu.
Sonra redirect. Ben videoyu burada durdurayım. Şu kısımlarda H T T P redirect. Mesela e, Auto Discover için, A S P Client için devam edelim. Auto Discover için de yapayım. Gerisini durduracağım. Burada yes demişti. Auto Discover'a bakıyorum. H T T P redirect. Yes diyor. Videoyu durduruyorum ve o tabloya göre düzenliyorum. Ben buraları yaptım. Daha sonra ne diyor? I I S'i restart et diyor. I I S'de restart edelim. Buradan da restart etsek olurdu. Ben şuradan servisini restart ediyorum. Sonra tekrardan bir deneme yapacağız. İnşallah olur. Bunlara apply demedik ki ya. Şuraya bir apply diyeceğiz. Ondan sonra tekrardan bir restart edelim. Şimdi tekrardan mail nokta serhat nokta com E C P olarak girişimizi bir yapalım. Ne olacak? Şu anda sayfamız açıldı. Bozulma olmuş mu? Bunun için tekrardan bu kısma girelim. mail nokta serhat nokta com ovada bozulmamız var mı? Ona bakalım. serhat nokta com serhat nokta com direkt mail nokta serhat nokta com. Bakalım burada bozulmamız var mı? Burada da bozulma yok. Ee, burası biraz trik nokta. Özellikle e, şu kısım adres, şu adresten bulabilirsiniz. Nasıl yapılacağını da anlatıyor. Şu kısmı yaptıktan sonra tepeden S S L require S S L'i iptal ettikten sonra şu kısımları yapılandırmamızı yapıyoruz. Bunu büyük ihtimal bir PowerShell komutuyla hepsini yapılabiliyordur. Bu dersin bu kadar.